Bu videoyla birlikte arkadaşlar sizlerle şu taslak JPEG diye bir dosyada paylaşıyorum. Bunu da ders esnasında kullanacağız. Şu taslak JPEG. Bunu da ilgili linkten indirebilirsiniz. Ya da Classroom'daki öğrencilerim için söylüyorum. Eklerde onu da bulabilirsiniz. Şöyle taslak JPEG'i eklerde paylaşıyorum. YouTube ve Udemy kullanıcılarımız da bu taslak JPEG'i Udemy kullanıcılarımız eklerde, YouTube kullanıcılarımız da ilgili linkte bulabilirler. Açıklama bölümünden baksınlar lütfen. Evet, başlayalım. Boş bir belge olarak başlayıp devam edeceğiz. Şöyle bir başlasın. Program geldi. Şuradan dosya deyip yeni deyip ya da kontrol N ile arkadaşlar yeni bir alan oluşturabiliriz. Yeni belge. Arkadaşlar burada türler var. Sosyal, şöyle çözünürlüklerine göre oyun, şablonlar var. Eğitim, reklamlar, web, gelişmiş diye şablonlar var. Şurada örnek dosyalar var. Bunlar nasıl yapılıyor onları görebiliriz arkadaşlar. Mesela bisiklet sürme, robot, ninja kız, bir sürü örnek dosyalar var. Bunları açıp inceleyip nasıl yapıldıkları hakkında fikir sahibi olabilirsiniz. Şimdi ben buradan bir kare alanına çalışmak istiyorum. 1080'e 1080 karem var. Birimler piksel vesaire görebiliyoruz. Kare hızı 24. Ben bunu değiştirebilirim. Varsayılan kare hızı bu. Şurada ActionScript 3 ile çalışacağım. Oluştur diyorum. Bir belgem oluşsun. Belgem gelince şöyle bir beyaz alan geliyor arkadaşlar. Ben şuradan pencereye sığdır dersem şu kare beyaz alanı görüyorsun. Bu beyaz alan bizim animasyonumuzu oluşturduğumuz sahnemiz. Biz bu arayüz üzerinde çalışacağız. Başlamadan önce bu sahnenin ölçülerinde bir yanlışlık ya da bir değişiklik yapmak istiyorsanız sağ tıklayıp bir yanlışlık yaptığınızı düşünüyorsanız ya da gönlünüze göre keyfi bir değişiklik yapmak istiyorsanız sağ tıklayıp belge ya da Ctrl J Y'ye tıklayabilirsiniz. Şuradan şu 1080'e 1080 ölçülerini değiştirebilirsiniz arkadaşlar. Kare hızını vesaire. Sahne rengini değiştirebilirim. Mesela yeşil yapıyorum. Tamam diyorum. Mesela yeşil oldu. Belgeye geliyorum. Sahne rengini seçip beyaz yapıyorum. Tamam diyorum. Bir daha beyaza dönüyor. Sahne alanını şuradan da arkadaşlar yine ölçeklendirip kare hızını ya da rengini vesaire değiştirebilirim arkadaşlar. Şöyle istediğim şekilde rengini ayarlayabilirim. Yine gelip beyazı seçeyim varsayılan renk olarak. Klavyeden boşluk tuşuna bastığımda sahnemi sağa sola hareket ettirebilecek hale geliyor arkadaşlar. Şöyle mesela ölçüsü biraz büyük olsun, %100 olsun. Klavyeden sahnemi sağa sola hareket ettirmek için Space'e bastığımda şu el işareti gelir. Hareket ettirebiliriz bu sahneyi. Şuradan gelip bir pencereye sığdır diyeyim. Şimdi şurada mesela pencereye sığdır var. Kareyi göster var. Kareyi gösteri tıklayıp tümünü gösteri de tıklayabilirim. Ölçümü değiştirebilirim arkadaşlar. Pencereye sığdır diyeyim. Şurada arkadaşlar bir döndürme aracı var. Şöyle pencereye sığdır.